Merhaba. Telefonu elime aldım. Videoya başlayacaktım ki Ponçik hemen standart modunu aldı. Bu gördüğünüz hemen beni sev, gıdımı sev, karnımı sev. Benim böyle ensemi okşa modu arkadaşlar. Ponçik'in çok seviyor. Ponçik'in hikayesini bilmiyorum, hepiniz biliyor musunuz? Sizler gibi takipçi arkadaşlarımızdan biri haber vermişti. Başakşehir'de Şamlar Köyü'nde belediyenin sıkça sokak köpeklerini bıraktığı bir yer. Ponçik'i görmüş. Biraz böyle tüyler müyler kabarık, üstü başı kene, sağ sol ayağı ödem toplamış. O şekilde görmüş, kimsenin ilgilenmediğini düşünüp bana haber vermişti. İstanbul'daydım o dönem. Oldukça <laughs> fazla yağmur vardı. Yine içim el vermedi. Gittim arkadaşlar. Ara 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 Ponçik'i buldum. Aslında sahipsiz değilmiş. Orada ilgilenen bir ablamız varmış sağ olsun. Onu hatırlarsınız. Leğenden bir yuva yapmıştı. Elinden geldiğince ilgilenmeye çalışmıştı. Umarım en şanslı sokak köpeği, en şanslı sokak hayvanı Ponçik kadar şanslı olur arkadaşlar. Ondan daha şanslı olurlar. Biliyorsunuz sokak hayvanlarıyla alakalı bir uygulama hazırlatmaya çalışıyoruz. Onların kaderini değiştirecek, onlara çok şey katacak bir uygulama hazırlatmaya çalışıyoruz. Çünkü biz bir YouTube kanalı değiliz. Şov yapıp, abuk subuk şeyler yapıp insanların ilgisini çekmeye, izleyici çekmeye çalışmıyoruz arkadaşlar. Bir amaç uğruna YouTube'u kullanıyoruz. Sosyal medyanın faydasından, sosyal medyanın hızından, gücünden faydalanmaya çalışıyoruz. Hatta zaman zaman ne diyorum? Işık hızında yardımlar. Çünkü sosyal medya üzerinden ışık hızında her yere ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın, 3 gündür burada böyle dehşet derecede gerçekten fırtına vardı. Her yer çal çamur uçmuş vaziyette görüyorsunuz. Ben de ortalığı toparlamaya çalışıyorum. Bir yandan da az önce aldığım güzel haberi sizlere iletmeye çalışıyorum. Programımızın sonuna geldik. Dediğim gibi ülkemizdeki hayvanların kaderini değiştirecek olan programımızın sonuna geldik. İşte o programla alakalı, böyle yapım aşamalarıyla alakalı bana sık sık videolar geliyordu. O videolardan bir tanesini sizlerle paylaşacağım ama öncesinde daha önce de bahsetmiştim. Böyle bir programa neden ihtiyacımız var? Böyle bir programa ihtiyacımız var mı? Ya da işte sosyal medya bu işleri yarıyor mu? Ya da biz az önce bahsettiğim şekilde işte şov mu yapmaya çalışıyoruz da yoksa gerçekten bir şeyleri çözüme kavuşturabiliyor muyuz? Sosyal medyanın ya da YouTube kanalımızın böyle etkileri var mı? Bununla alakalı biliyorsunuz özellikle program artık sonuca yaklaştıkça paylaşımları yapmaya çalışıyorum. Bakın tam olarak zannedersem 15 ay kadar olmuş. Yani 2018 sonlarında paylaştığımız bir video vardı. Şöyle eklemeye çalışacağım, tamam mı? Videonun ana konusu az önce şurada paylaşmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz resimdeki güzellik. Trafik kazası geçirmiş yanlış hatırlamıyorsam. Bütün vücudu kırılmış, çenesi dağılmış, parçalara ayrılmış. Gerçekten son derece kötü durumdaydı. Bir Facebook paylaşımı yapmışlar. Ben de zaten orada görmüştüm. Ya Binlerce paylaşım yapılmış. Binlerce insan görmüş. Kapşa, gel kızım, gel. Gene gitmiş, Sansa getirmiş bir yerlerden terlik. Binlerce paylaşım yapılmış ama hiçbir şekilde dönüş yapılmamıştı. Maalesef eminim ki sizlerin de kabul edileceği şekilde hayvansever diye tabir edilen kitle biraz balon. Zaten balon olmamış olsa bugüne kadar böyle bölük pörçük, herkes kendi hesabına bir şeyler yapmaya çalışmaz, tek çatı altında toplanmayı denerdi. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir tarafta ponçik gibi güzelleri sahiplenmeye çalışan insanlar var. Diğer tarafta da ponçiği sahiplendirmeye çalışan insanlar var. Ama birbirlerini tanımıyorlar. Çünkü tek çatı yok. Tek çatı yok. Sürekli olarak yok paylaşım desteği. Yok işte Instagram'da, yok Twitter'da, şurada burada. Halbuki sokak hayvanları kadar önemli bir konuda biz tek çatı altında toplanamadık arkadaşlar. Toplanamamışız. Ben konunun uzmanı değilim. Yıllardır bu işle de uğraşmıyorum ama uğraşmaya başladığım andan itibaren bunu gördüm. YouTube'la toplamaya başladık. Ama herkesin artık inşallah cep telefonuna girmeye çalışacağız. O görüntüleri birazdan sizlerle paylaşacağım. Konu az önce gördüğünüz arkadaşlar o güzellik, güzellikteki ilan. Biz Facebook paylaşımını gördükten sonra ilandaki güzellik, özür dilerim. Facebook paylaşımını gördükten sonra ben sizlerle paylaştım. Aramızdan bir arkadaşımız Ankara'dan Salim Bey. Eskiden beri videoları takip eden arkadaşlarımız hemen hatırlayacaktır. Ankara'dan Salim Bey o güzelliği hemen aldı. Tedavisiyle ilgilendi. Yaklaşık 15 aydır kendisiyle ne kadar ilgilendiğini bir kendisi bilir, bir Allah bilir, bir de ben bilirim arkadaşlar. Gerçekten çok ilgili. Biliyor musunuz? <laughs> Poçikli şey kovalıyor diye. Şaka gelir size. Tam 15.000 lira harcadı biliyor musunuz Salim Bey? Tam olarak o kedinin, o güzelliğin tamamen kendine gelmesi için 15.000 lira para harcadı. Ne oldu peki dersiniz? Bakın güzelliğin son halini bir görelim.
Baba, kızım, ne yapıyorsun sen küçük kızım? Ha? Baba, ne yapıyorsun sen? Ha? Ay benim küçük kızım varmış. Ay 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 ay. Çok da severmiş. Ay ay küçük kızım benim. İnsan canlısı.
Helal hoş olsun. Kesesine bereket. İnşallah çok daha fazlasını kazansın arkadaşlar. Eline koluna sağlık tekrar. Gördüğünüz gibi harika bir canlı olmuş. O kadar çok ameliyat, o kadar çok tedavi, o kadar çok uğraşın sonunda bu güzellik kendine geldi. Az önce görmüş olduğunuz ilanı ben videoda paylaştım. Sağ olsun öyle binlerce paylaşım yapılmadan kendisine ulaştık. Yaptığımız şeylerin binlercesinden sadece bir tanesi. Neden bundan bahsettim? Bugünle alakalı, bu durumla alakalı önemli bir konu daha var arkadaşlar. Şimdi Salim Bey gereğini fazlasıyla yaptı değil mi? Gerçekten hani pek çok insanın yapmayacağı ya da imkanlı olmayacağı pek çok şeyi yapmış vaziyette. Şimdi arkadaşlar o güzelliğin artık tedavisi bitti. Titi benim prensesim. O güzelliğin artık tedavisi bitti. Dediğim gibi hani arkadaşımız üstüne düşeni fazlasıyla yaptı. Sizlerden ricam gördüğünüz o güzelliği artık Ankara'da sahiplenecek birine ihtiyacımız var arkadaşlar. Lütfen Duyarsız kalmayalım. Bakın 15 aydır kendisinin tedavisiyle ilgilenmiş. Artık o güzelliğin sahiplendirilmesi lazım. Sizlerden özellikle ricam bu konuda duyarlı olmanız. Ankara'da arkadaşlarımız varsa lütfen ilgilensinler. O güzelliğe hep birlikte bir yuva bulalım. İşte anlatmaya çalıştığım şey tam olarak burada devreye giriyor arkadaşlar. Bakın böyle bir programımız yok maalesef. Elimizde şu anda hazırlanmakta olan, birazdan görüntüsünü göreceğiniz şekilde bir program olmuş olsa biz özellikle Ankara çevresinde benzer şekilde köpek sahiplenmek isteyen pek çok kişiye anında ulaşabileceğiz. Tek bir bildirimle anında ulaşabileceğiz arkadaşlar. Ama maalesef böyle bir imkanımız yok. Siz biriniz Facebook sayfasında ilan açarsanız, biriniz Instagram'da yaparsanız böyle uzar gider. Ama bir şekilde çözüm bulmamız son derece zor olur. O yüzden zaten sahiplendirme oranları çok düşük. İşte şimdi görüntüsünü paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Bu uygulama sayesinde her şey değişecek. Şöyle hemen göstermeye bir çalışayım. Az önce gördüğünüz arkadaşlar sadece basit test aşamalarından biriydi. Dediğim gibi artık son aşamaya gelindi. Yani birkaç gün içerisinde Google Play Store'da, Apple Store'da yerini alacaktır. İnternet sitesiyle birlikte tamamen hazır olacaktır. Çok kapsamlı olacak, o yüzden biraz uzadı. İnsanlar ihtiyaç sahibi köpekleri görebilecekler, kedileri görebilecekler. Konuma dayalı olarak bir program hazırlanıyor. Dolayısıyla konuma dayalı olarak işaretlemeler yapılacak. Nerede ihtiyaç sahibi, besleme yapılması gereken bir köpek var ya da besleme yapabilecek ya da mama verebilecek arkadaşlar var. Bunların hepsinin işaretlemesi yapılacak. Pet taksi ile alakalı, nakillerle alakalı, ücretsiz nakillerle alakalı tabii ki gönüllü arkadaşlarımız orada paylaşımlar yapabilecekler. Veteriner puanlama sistemleri olacak. Yine aynı şekilde en azından insanlar birbirlerine bu konuda tavsiyelerde bulunabilecekler. Kedilerin, köpeklerin özellikle kış aylarındaki yuva ihtiyaçlarını karşılamak için eşyaları bulunan mobilyacı vesaire arkadaşlarımız bu konularda yardımda bulunabilecekler. Sahiplenme ile alakalı aynı şekilde farklı bölümler olacak. Bunların hepsini belki ilk etapta değil ama kısa bir süre içerisinde program yayına başladıktan sonra güncellemelerle hazırlayacağız arkadaşlar. Umuyorum ki çok kısa bir süre içerisinde tamamen hazır olacaktır. Bizimkiler Kitlendiler gene. Kapıdan bir şeyler geçiyor herhalde. Onlara havlıyorlar arkadaşlar. Her neyse, özellikle ve özellikle sizlerden ricam lütfen Salim Bey'in göstermiş olduğu duyarlılığa biz de katkı sunalım. Ankara çevresinde o güzelliği sahiplendirmeye çalışalım. Bununla birlikte sizlerden program hazır olup storelarda ücretsiz olarak indirilmeye başlandığı zaman ricam artık gereğinden fazla, her zaman yaptığımızdan daha fazla paylaşım desteği yapalım. Medya desteğimiz de var. Çünkü ne kadar çok kişinin cebine girersek, ne kadar çok kişi bu uygulamayı kullanırsa o kadar az bu videolara ihtiyaç kalacak. O kadar az mama alımına, mama gönderimine ihtiyaç kalacak. Çöpe giden yemekler mama olarak bu hayvanlara ulaştırılacak. Çöpe giden eşyalar kulübe olarak, yatak olarak bu hayvanlara ulaştırılacak. Saygı duyarım. Pek çok kişi ya da pek çok kurum kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor ama çözüm bu değil. Çözüm birilerinin sürekli olarak bir şey göndermesi, birilerinin sürekli olarak bir şey istemesi de değil. Çözüm üretebilmek arkadaşlar. Bir şeyler üretip artık birilerinden beklemeden kendi kendimize yetebilmek. Umarım ki bu program sayesinde hayvanlarla ilgilenen herkes kendi kendine rahat bir şekilde yetebilecektir. Bir şeyler istemek, bir şeyler göndermek demişken arkadaşlar, birkaç gün önce biliyorsunuz çenesinden operasyon geçiren bir kedimiz vardı. Üsküdar'da hala onun için kalıcı ve geçici yuva arıyoruz. Sağ olsun Mehtap Hanım da destek oldu. Klinik masrafını toparladık, gönderdik. Taburcu edildi. Şu an bir arkadaşımız ilgileniyor. Üsküdar'da olan arkadaşlarımız da lütfen en azından geçici ya da kalıcı kendisiyle ilgilenebilecek bir yuva bulabilirsek son derece sevinirim. Unutmayın, bunlar hayvan sahiplenmek değil, kedi köpek sahiplenmek değil, hayat kurtarmak. Kadife de oradan bana bakıyor. Lütfen katkıda bulunalım arkadaşlar. Program içinde dediğim gibi önümüzdeki günlerde tamamen hazır olacak. Umarım ki sizlere büyük müjdeyle hazır olduğu günü belirteceğim. Görüşmek üzere.